Bugün Paris'ten. Günaydın, Paris'tesin. Nasıl hissediyorsun?
Paris'teyim. Yani otobüsten indik. Bavulları bıraktık çıktık.
Evet, şimdi şeye gidiyoruz, Şanzelize'ye. Bir gösteri var. Askerlerin, itfaiyecilerin gösterisi. Afeti gördün mü? Ah, git. Güno güno. <laughs> Bugün Şanzelize'ye gidiyoruz. Ne var? Bugün geçit töreni var Arc de Triomphe'da. Oranın önünde e, gösteri yapacak askerler, işte adı ne? İtfaiyeciler falan. İtfaiyeci dansı varmış. O ilginç geldi ama görebilir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle çok kalabalık olacak ama bakalım. Bak şuraya ne güzel süslemişler. Güller. Yolu kapatmışlar. Bizim için kapattırdım.
Aynen. Bugün geliyoruz.
Dedim biz bugün geliyoruz, yolu kapatın yani hani. Biz öyle trafik trafik çekemeyiz dedim.
Hı hı.
Ya biz izleyemedik, çok kalabalık. <laughs> Geri döndük.
Ama
Böyle yabancı Japon şeyleri aldık, yiyecekleri, onları yiyeceğiz. Bir de ben çeri kola aldım. İnşallah bu sefer güzeldir.
biz bir kişi miyiz ya? Bu kız salak, iki kişi gidip alıyoruz yani hani bu kadar mal olabilirsin.
Kalabalık. Oralarda yürüye, yürünmüyor yani yerde. Çünkü çok kuyruk var, sıra var. Görünmüyor hiçbir şey. Biz de o yüzden buraya oturduk. Böyle mantılar var içinde. Tavuklu, vejetaryen. Bunun içinde de karides var. Arkadaşlar biz uyuyakaldık odaya gidince, çok yorgunduk. Sonra hazırlanıp dışarı çıktık. Ama bayağı bir uyuduk yani. O gösterileri zaten izleyemedik. Bir tank gösterisi vardı. Onu story'de paylaştım. Size atarım onu. Yani şey dik ama yine de gösteririm. Ama burası değil ki. Arkadaşlar başımıza gelmeyen kalmıyor.
Paylaş paylaş.
Hah.
Evet çocuklar, bu videoyu kimse izlemeyecek. Bir tek siz izleyeceksiniz. Çünkü biz dolandırıldık. Ve bu videoyu paylaşamıyorum o yüzden hiçbir yerde. Annelerimizin bilmemesi gerekiyor. <laughs> Çünkü çok kızarlar.
Hani rezillik yani.
Hayır bir de az buz da değil yani on beş falan da değil. Kaç? yüz yirmi yedi euro dolandırıldık. Kan giriş? Ha, Etoile. Öyle yani. Şimdi de Fransa, ay nereye gidiyoruz? Eyfel Kulesi'ne gidiyoruz. Fransa'ya gidiyoruz.
Vallahi telefonuma bir şey olacak diye ödüm kopuyor arkadaşlar. Binaları aşırı güzel ya. Gerçekten. Memleketim diye demiyorum <laughs> ama. Ay çok kalabalık. Çok yanlış bir günde gelmişiz. Oo bak helikopter çıkmış ta kulenin tepesine. İşte göründü. Şu anda eskargot ve soğan çorbası yiyeceğiz. Sıra bekliyoruz. Bir yer bulduk. Orada şu an sıra bekliyoruz. Bakalım nasıl geçecek. Burası. Geçelim mi? Soğan çorbası. Yerken çekiyorum ama eskargot ve ravioli söyledik. Heh. Hmm.
Valla.
Şu o kadar iyi ki soğan çorbası mükemmel bir şey.
Bunu buz ettik zaten.
Çok güzel. Hı? Eyfel Kulesi'nin oraya geldik ama e, şu an çok fazla görünmüyor. Sadece ucu gözüküyor. E, daha yakına gidemedik çünkü her yer kapalı ve çok kalabalık var. Daha iyi bir yer bulamamaktan korktuk. Şimdi havai fişekler başlaması gerekiyordu ama hala başlamadı. Bekliyoruz.
Bu ne ya?
Telefonum.
Arkadaşlar hiçbir şey göremedik. Çok az böyle Eyfel Kulesi'nin ucundan şöyle havai fişekleri gördük ve geri dönüyoruz arkamıza baka baka.
Şuranın kalabalığına bakın.
Şimdi mochi yemeye geldik. Şöyle bir yer burası. Aslında başka böyle bowl satıyorlar ama o ne olduğunu bilmediğim için poke diye bir şey sanırım. Poke mu artık? Poke mi? En bubble mochi. Biri raspberry'li, biri mangolu, biri limonlu. Fransa bayrağının renklerine bu şekilde kilise mi bilmiyorum ne olduğunu ama gözleriyle ışıklandırmışlar. Şimdi şurada bir tane metro istasyonu var. Hangi metro olduğunu bilmiyorum ama belki bizim yere giden bir metrodur.